Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrailli bakandan skandal çağrı. Filistinlilere karşı ayrımcı ve ırkçı politikalarıyla bilinen aşırı sağcı Otzma Yahudit Partisi lideri Bakan Ben Gvir, işgal altındaki Batı Şeria'daki kaçak yerleşim birimi Avitar'ı ziyaret ederek gövde gösterisi yaptı. Ben Gvir, burada yaptığı konuşmada Nablus'ta dün bir araca düzenlenen ve iki Yahudi yerleşimcinin öldürüldüğü silahlı saldırıya değinerek bunu savaşta olduklarını öğretmesi gereken şiddetli ve şok edici bir saldırı şeklinde nitelendirdi. Ben Gvir, bu dünden kalma bir savaş değil ve bir günde bitecek bir savaş da değil. Ancak bu düşmanlarımıza karşı gerçek bir savaş politikası benimsememiz için hepimize ilham vermesi gereken bir savaş, dedi. Filistinli direniş gruplarının liderlerinin hedef alınması gerektiğini dile getiren Ben Gvir, tehditleri hedef almaya geri dönme ve kışkırtıcı örgütlerin liderlerini ortadan kaldırma zamanı geldi ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.